Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen videoda sizlere Asus anakartları için BIOS güncellemesi nasıl yapılır onu anlatmıştım. Bu videoda ise Gigabyte anakartları için BIOS güncellemesi nasıl yapılır onu anlatacağım. İlk olarak BIOS'umuzun sürümünü bilmemiz lazım ve anakartımızın modelini. Bu videoda sizlere Gigabyte'ın B450M S2H modelinin nasıl BIOS update yapılır onu göstereceğim. İlk olarak anakartımızın modelini Google'a yazıyoruz. Daha sonrasında ilk sırada çıktı zaten Gigabyte'in kendi sitesinde. Buraya giriş yapıyoruz. Ve buradan destek kısmına tıklıyoruz. Destek kısmı açıldıktan sonra aşağı doğru kaydıralım. Ve burada BIOS bölümü var. BIOS sekmesinden en güncel sürüm şu anda geçenlerde yayınladığı Gigabyte'ın F51E var. Bu sürüme güncellemek için ilk önce dosyayı indirmemiz gerekiyor. Sağ tarafta indir yazısının altında bir buton var. Oraya basarak dosyamızı indiriyoruz. Dosyamızı indirme işlemi bitti. Daha sonra klasörde aç diyelim. Ve WinRAR dosyası içerisinde bize getiriyor bu BIOS dosyasını. Burada sadece USB belleğinize atmanız gereken B450M S2H.51e dosyası. Bu dosyayı sadece USB belleğinize atın. Diğerleri önemli değil. Bu dosyayı flash belleğinize attıktan sonra sisteminizi yeniden başlatın ve delete tuşuyla BIOS'unuza girin. Daha sonrasında BIOS'ta yapacaklarınızı anlatacağım. Evet dostlarım, BIOS menümüz açıldı ve buradan Easy moda geçiş yapalım ilk önce. Gördüğünüz üzere B450M S2H şu anki yüklü versiyon F50 sürümü yüklü. Bunu az evvel indirdiğimiz BIOS versiyonu F51E'ye güncelleme yapacağız. F2 tuşuna basıp klasik menüye geçiş yapıyoruz ve daha sonrasında Q-Flash sekmesine giriş yapıyoruz. Buradan Update BIOS seçeneğini seçip flash belleğimize attığımız BIOS güncelleme dosyasını seçip BIOS güncelleme işlemine başlayacağız.
Seçtiğimiz dosyayı iki kez tıklayıp daha sonrasında herhangi bir tuşa basarak güncelleme işlemini başlatıyoruz. Bu sırada hiçbir işlem yapmayın. Sisteminiz açık kalsın. Kapatmayın sisteminizi, yoksa BIOS kilitlenir ve servise gitme durumu olabilir. Bu nedenle işlem bitene kadar herhangi bir müdahalede bulunmayın sisteminize. Evet, güncelleme işlemimiz bitti. Sistem yeniden başlayacak. Sistem yeniden açılırken Delete tuşuyla tekrardan BIOS'a giriş yapacağız. Evet, BIOS menümüz açıldı. F2'ye basarak Easy moda geçiş yapalım. BIOS versiyonumuz F51E'ye güncellendi. Daha sonrasında RAM'in XMP ayarını açıyoruz. Profile 1'e getirip RAM'imizin desteklediği maksimum frekansa ulaştırmasını sağlıyoruz. Ve F10'a basıp kaydedip çıkıyoruz. BIOS güncelleme işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Gigabyte anakartlarda bu şekilde yapılıyor. Siz de anakartınızın BIOS güncellemesini bu şekilde yapabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.